Dostlarım, babacığımla birlikte kulacık mantarı topluyoruz bu şekilde. Bunları size shorts videosu olarak çekmek istedim. Kurtlanmaya başlamışlar gördüğünüz üzere bazıları ama sağlam olanlar da vardır. Yolun üstünde çıkmışlar. Şöyle gördüğünüz üzere bunlar sağlam. Şu kurtlanmış. Bunu almayacağız dostlar. Çünkü ilk yağmurlardan, ama şöyle taze olanlar da var. Onlarla yola devam edeceğiz. Bakın nasıl güzel çıkmışlar. Onu göstereyim. Şöyle kulacık videosu çekiyorum zaten. Uzun halini izlemek isterseniz kanalımda çok çektiğim kulacık diken mantarı videoları var. Karakulak mantarı da deniliyormuş buna. Şöyle istiridye mantarı ile akrabalığı var. Aynı şekilde bu deniz kenarında çıkan ferrulle bitkisinin dibinde çıkan bizim buradaki ismi mantika olan mantarla akrabalığı var dostlar. Yani onlarla aynı familyadan geliyorlar. Gördüğünüz üzere mantarımız bu. Şurada bu çürümeye başlamış herhalde. Yok, parçasıymış, kalmış burada. Bu şekilde arıyoruz. Şöyle şu tikenle mukaza oluyor dostlar. Daha önce de bayağı bir bahsettim. Boğa dikeni ismi de. Meramız bu. Bu tarz ekilmemiş tarlalarda, senelerce ekilmemiş tarlalarda bulabilirsiniz. Herkese rast gelsin.